Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox WEPO oynuyoruz. Yanımda Kıvanç var. Bu Big Cave'de takipçim çıktı. Kendisi öyle söylüyor. Benim hayranımmış. O da videonun girişine gelmek istediğini söyledi arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Roblox'ta web oynuyoruz. Yanımda, en yanımda da Eren var. Değil mi?
O zaman oyuna geçelim arkadaşlar.
Ne işareti verdim?
Evet arkadaşlar, geçtik oyunumuza.
Ya eğlenceli oluyor ya bence.
Evet. Hemen geçtik oyunumuza.
Aga oradan açılıyor, oradan oradan.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Seviye bir Deadman konu.
Seviye bir Batman.
<laughs> Hatırla.
Aynı ses çıkartmadın mı? Benim sana duyduğuma göre ve konuştuğuma göre aynı ses çıktı. Ama şey, e, yani bilmiyorum, senin duyduğun ses farklı, daha farklı olabilir.
Seviye bir Deadman konu. Ha.
Oh kanka, hayır, ne yaptın? Ne yaptın?
Ya bir git, ne yapmışım?
Aga,
Ne yapmışım?
aga üç bin üç yüzdü, üç bine indirdi.
Ya ben öyle bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım bir kere, yalancı.
Aga arkadan çarptırdım, bir an bir ileri gittim, şişede çarp.
Öyle bir şey yapmadım bir kere.
Aga canavar.
<laughs> Şaka, öyle bir şey yaptım. Yanlışlıkla oldu. I'm sorry bro.
Okey.
Koy baba. Babo dokuz yüz dolar gitti.
Tamam, özürünü kabul ediyorum da birazcık
dokuz yüz dolar gitti.
dur. Aga sakin. Aga sakin.
Oğlum sepette nasıl zarar alıyor bunlar?
bin yedi yüz kırk yedi. Hayır ya.
Aga dört bin, dört bin yedi yüzlük şeyler oldu üç bin beş yüz şu an.
Hayır.
Oha, üç yüz yetmiş dört dolar gitti.
Aga dur, burada bayağı şey bir şeyler var.
Ya aga şimdi affedersin de küfür ettirtme.
Hop. Aga ne ara bu kadar eşya? Aa, bu dolabı da açmadık. Bunda da eşya vardır herhalde.
Yok.
Altında yoksa üstünde de yok. Evet, burada da yok. Ta. Eşyaların üstüne zıplıyorum. Acı canavar hangi kapıdan kapıdadır?
O, o kapı.
Arkasındadır. Bunun mu?
Değil. Bu değil, bu değil. Aman çocuğum yavaş.
Oo, aman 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 hadi be. Aga burada bayağı eşya var. Ben bunu kolon sanmıştım.
<gasps>
Eşya eşya rafıymış.
Hı hı.
Kolon gibi durmuyor mu ama? Şurada eşya var.
Yani evet, biraz öyle duruyor.
Al sen götür. Canavar yakında.
Evet. Oğlum Repo'yu alsak mı gerçek hayatta? Ama çok pahalı değil mi? altı dolar. Ya ya aslında çok da pahalı değil de iki dolarlık oyun aldık ya.
Altı.
Ondan sonra oyun oyun biraz sıkıntı yani. Bir daha almam mevzuları çıktı. Bu son dedi ama çok, çünkü çok sık oyun aldım.
Aga bu kapının arkasında yüzde yüz var ama canavar. Ama gitmek zorundayız. Bir dakika ya.
Bak,
Sepette kaç lira? Hadi be, çok az bir parayla ya.
canavar burada da değil.
Aç, aç şunu. Allah'ım.
Bebek olsana, bebek ol, bebek ol, bebek ol.
Canavar kimin karşısına çıkacak kanka?
Anam arkadaşlar şuna bakın. Anam ben seni yerim.
Bir şey söyleyeceğim. Canavarı ilk kim görecek? Sen ve ben mi?
Ben. Sen burada dur çocuğum.
Hayır, hayır baba, hayır.
Güvenli dur. Hayır çıkma çocuğum.
Hayır.
Ya dur geliyorum çocuğum.
Ölmeni istemiyorum.
Ya ya banyo yaptın, kurutma makinesi o.
Hayır.
Terlemişsin, kuruyacaksın. Dur.
Hayır, ilk sen gitme. Ölmeni istemiyorum baba.
Ölmeyeceğim çocuğum. Kim söyledi?
Oo, yerde bir şey unutmuşsun, beş yüz yirmi lira.
Aa ne ara geldin lan? Seni gördüm, ödüm koptu bir an.
Aga sen şunu al götür. Aga.
Ho siktir.
Aga kafamdan sekti.
Aga küfür ettim ya.
Aga bu da son. Sonra gidiyoruz. Elimdeki de son. Sonra gidiyoruz.
Aga olamaz, yanlışlıkla küfür ettim.
Ne dedin?
Kafam çarpınca hastır dedim. Uf! Senden sıyırdı.
Lan. Aga.
Ne? De, bunun zırt pırt değeri düşüyor ya.
Aga çünkü eşyalar titriyor. Bak düzelteyim. Heh, düzel.
Evet.
Çık sen çık. Düzeldi.
Ben bebeğim.
Çık.
Dur arabaya bineceğim. Ya ben bebeğim, dur arabaya bineceğim çünkü.
Ah!
Ha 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 ha.
İyi, iyi.
Ya oha ama ilk başta seksen yedi dolar düştü, sonra yüz otuz üç. Oha yine düştü.
Tam on iki binle devam etmemiz lazım. on iki binden aşağısını düşemeyiz. Şu dolapları açsana. Şu dolaplarda ne var? Aga sen dur bir dakika. Götürme, şu dolapların arkasında var.
Bunda bir şey yok.
Şimdi. Allah. Aga. Ben de havada taşıyacağım. Aga çık.
Evet geldim arkadaşlar.
Ben bir şey yapmadım, onu söyleyeyim.
Oha!
Aga. Aga bir eşyamız kırıldı.
Oha!
Dur, bir eşya yerde.
Arkadaşlar bir dakika.
Aa, eşya var bunun altında.
Arkadaşlar geri geldim ama benim sesimi kapatmam lazım. Birazdan açacağım.
Bir tane daha bulmamız lazım. Nereden bulabiliriz? Şu dolabın içinde bakmıştım değil mi? Dolabın içinde. Aga dur sakın. Dur dur dur. Aga. Aga. Şu dolaba ben bakmıştım ya. Dolapta şey e, yeni bir şey canlanmış. Yeni bir şey de olmuş. Baktım diye hatırlıyorum ben. Dur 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 dur. Gitme gitme gitme. Ha. Ben bebek oldum. Hadi be gitti. Bebeklikten aga alalım bence. Of, düşüyordu son anda tuttum. Uy. Aga bence alalım. Ve bu ve bu, bu videolar uzun mu olsun kanka ha? Ne dersin? Neyse.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim video bayağıdır bir durup kalmış. Benim haberim yok yani. O sırada ben bir şeyle uğraşıyordum.
Aga ben bayağı eşya buluyorum ya.
Yani kusura bakmayın arkadaşlar, videom durmuş bir şekilde. Onun satayım.
Ne oldu?
Aga su şişesi monitöre döküldü, bir de klavyeye. Su döküldü. Ya klavye ıslandı hem de bayağı, şu an klavyede bayağı su var aga. Bir dakika. Heh tamam. Şaka oğlum ya. Su şişesi düştü de su dökülmedi Allah'tan. Ağzı açıktı bir de ama dökülmedi niyeyse.
Ağzı açık mı dökülmedi? Aga hangisinde canavar vardı?
Yaratık geldi.
Hangisinden gitmemiz gerek sence?
Aga bu taraftan canavar çıkacak ya.
Aga canavar beni öldürdü. Sen ne diyorsun? Ben masanın altındayım ama öldüm. Arkanda. Oğlum nasıl öldüm söyleyeyim mi? Videodan görürsün belki de, yine söylüyorum. Bak ben masanın altındayım, tamam mı? Ona rağmen pat. Bir an öldüm.
O değil de nereden geldi? Arkadan mı?
Hı hı.
Oh paraların o tarafta mı?
Ha ben senin gibi masanın altında duruyordum. Bir an öldüm. Bak seni görsün aga sen de ölürsün net.
Evet ya.
Seni görünce sen de öleceksin eminim. Arkadaşlar burada kusura bakmayın, siz yokken biz neler neler yaşadık. Çok aksiyonlu şeyler oldu değil mi Kıvanç?
Evet.
Ama maalesef videoyu duraklatılmış bir şekilde bıraktım ben. Arkadaşlar ben videolarımı çok uzun bırakmak istemiyorum. Niyeyse bende çok yavaş yükleniyor. İnternetim hızlı olmasına rağmen. Değil mi Kıvanç?
Evet. Ben de şu an gidip kasayı bulmak istemiyorum.
Kıvanç'ta mesela videoyu yükle diyor. Kıvanç anında yükleniyor. Ben de mesela ormanda doksan dokuz gece vi- geçirme vi- videosu mesela arkadaşlar bende bir saat kırk altı dakikada yüklendi. Yani yarım saatlik video o kadar şeyde yüklenmemesi gerekiyor. Kıvanç'ta tabi aynı dakikadaki video daha kısa sürede yüklendi. Bilemedim beş dakikadır. O bile olmadı yani, değil mi Kıvanç?
Evet.
O yüzden ben o yüzden ben videoları böyle çok uzun bırakmayı sevmiyorum arkadaşlar.
Bir an duvara soktum. Ha? Ha?
Önemli olan televizyon. Ve önemli olan kasayı bulabilmem. Sırf şu canavar yüzünden hiçbir şey yapamıyorum. Aga sence şu an canavar nerede? Aga ölsem mi yapamayacağım gibi ya. Ölme falan deme. Ölme falan deme.
Hadi Kıvanç ya, bitirirsin, sana güveniyorum. Orada ben ne görüyorum?
Şşş, biraz sessiz ol.
Oha.
Yoksa beni yakalayacak.
Aga bir çıksana, dalga geç şunun arkasından çık, sonra tekrar saklanırsın. Bir çıksana. Merak ettim.
Aga öyle merak mı olur?
<laughs>
Aga hiç sepeti getirmeye of,
Aga biz niye direkt oyunu bitirmedik?
bilmiyorum.
Ne? on iki bin lira mı toplayacaksın tekrar?
Belki. Bu arada toplaması kolay. Yani ya geriye gitsem
Arkanda, arkanda, arkanda. Aga arkanda şey var, bir tane şey var, para var, para. Öyle para değil tabi, para kaynağı var.
sepeti getirmeye uğraşamayacağım şimdi.
He he şurada arkanda, he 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 he. Şu, şurada he. Yok diğerinde, diğerinde kupa var, kupa var, kupa var. Diğerinde raf raf.
Bu dolabı açacağım.
Bak he he bak arkanda he bak he he. Onu al. Kaç paraymış?
altı yüz yirmi dolar
Bence git sepeti al ya.
kalmış.
Sepet daha şey.
Sepet ya sepeti getiririm. Onun yerine gidip daha çok kolay olsun diye şeyi de alabilirim. O televizyonu. Sepet yerine. Televizyon daha yakında.
Oo, şarap. iki bin dolar mı? Kaç dolar?
Hayır, dört bin üç yüz on dolar.
dört bin mi?
dört bin üç yüz on dolar.
Oha.
A- Amerikan doları. sekiz bin iki yüz yirmi. Maalesef ki canavarla yüzleşeceğim.
Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Her gün en az iki litre su içmeyi unutmayınız.
İlla canavarın yanına gitmek zorunda mıyım? Aha. Ama yine tamamlamayacağım. Neyse, en azından parkta götürmüş oldum.
Aga canavar yakın sana. Bayağı. Bayağı ve bayağı.
Gördün mü?
Canavar gelip her zaman seni yiyebilir. Ya da her an. Bunu asla bilemezsin Kıvanç. Her an her yerden çıkabilir canavar. Hadi bakalım Kıvanç.
Az daha elim sıkıştı sandım.
<laughs> Önünde de çıkabilir, arkanda da. Her an çıkabilir Kıvanç. Her an. Ve her an.
Ha. Hmm.
Şimdi korkuyu saldık sana. Orada banyonun biraz ilerisinde. Banyoda değil de ilerisinde. Ay, oradan gitme sakın. Banyonun oralarda. Aha, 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 aha. Aga, geriye git. Geride altı yüz kırk dolarlık bir tane diş buldum. Rafta bak. Televizyonu kaldırabiliyor musun? Ha, götür o zaman. Ben kaldırabileceğini bilmiyordum. Uğraşma benimle, canını yakarım. Yani.
Hadi Kıvanç, ne kadar zor olabilir?
Bu Aga bence geri geri git, daha rahat şey yaparsın.
Hayır. Geri geri de şimdi canavarı görürsem eşyayı fırlatıp kaçacağım.
Hadi hadi hadi. Oradan git, dümdüz git. Heh. Bence geri git. Çünkü canavar banyoda, ben biliyorum.
O büyük ihtimalle bug'a girdi ya.
Büyük ihtimalle banyoda hep sesi geliyor.
Ve önümü yine de görmek istiyorum. Ne?
Banyodayken hep sesi geliyor onun şu an. Oha, ama sürttürünmedin ki. Nasıl üç yüz seksen altı dolar düştü?
Sırttı ama neyse.
Ya çıkarsa ne yapacağım? Aman aman aman. Aman. Hadi. Ve ve
Hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Artık videonun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
görüşürüz.